Rockstar GTA 6'yı bir kez daha erteledi. Peki perde arkasında ne oldu ve bu bize ne söylüyor? İlk duyuru 2023 Aralık'ta oldu. 2025 hedefiyle. Sonra Mayıs 2026'ya kaydı, şimdi 19 Kasım 2026. Zaten erteleneceği bilgisi oldukça uzun süredir gündemdeydi. Hatta ben de bir önceki videomda, kartlardan izleyebilirsiniz, Noel yani Kasım zamanlı erteleneceğini söylemiştim. Peki Rockstar neden GTA 6'yı erteledi? Aslında bu sorunun birden fazla cevabı var. Öncelikle GTA çok büyük bir marka ve GTA 6 çok çok büyük bir oyun olacak. Zamanında bitirmek, cilalamak, bug'ları temizlemek mümkün değil ya da çok zor. Ya diyeceksiniz ki arkadaş, bu adamların binlerce çalışanı, milyonlarca dolar kaynağı yok mu? Var ama o işler öyle olmuyor işte. Rockstar oyunu kusursuz çıkarmak istiyor. Her zaman öyle yapmadılar mı? Not Remastered'ları görmezden geliyorum. Düşünsenize GTA 6 çıkıyor ve Cyberpunk gibi facia ile karşılaşıyorsun. Çok da hoş bir durum olmaz bence. Bu kadar bekledik, biraz daha bekleyeceğiz artık. Yeter ki şu oyun kusursuz çıksın. Bu arada bu erteleme biraz erken geldi fark ettiyseniz. Henüz 2026'ya bile girmemişken önceki verdikleri tarihe daha 6 ay varken direkt yapıştırdılar bir erteleme daha. Demek ki bir şeyler yolunda değil açıkçası. Umarım her şeyi yoluna koyarlar. Benim gibi PC'de oynayacak arkadaşlar biz daha en az 2 sene bekleriz. Bari Rockstar çıkıp bir babalık yapsa da PC ile aynı anda çıkıyoruz Kasım'da dese. Ama oldukça zor gözüküyor. Ertelemeye sebep verecek bir şey daha var. O da tüm GTA ve RDR serisinin senaryosunu yazan Rockstar'ın kurucu ortağı olan Dan Houser de görevinden ayrıldı biliyorsunuz. Kulislerde 2K'in senaryo yüzünden Dan'e baskı yaptığı ve Dan'in bundan bunaldığı için Rockstar'dan ayrıldığı bilgisi dönüyor. Ki kendisi yakın zamanda uzun bir röportaj verdi. Çok da detaylarını girmeyeceğim. GTA 6 için söyledikleri yalnızca şunlar. GTA 6'yı ben yazmadım. Dünyaya benden yeterince GTA geldi. Ekibin harika bir hikaye çıkaracağına güveniyorum. Sonuç olarak GTA 6 bir kez daha ertelendi ve bir kez daha ertelenmeyeceğinin garantisi yok. Dediğim gibi çok erkenden bir erteleme daha yaptılar. Umarım durum çok vahim değildir. Videolarımı izleyenlerin %99'unun abone olmadığını biliyor muydun? Abone olduysan devam edelim. Gelelim GTA 6 hakkında yeni güçlü sızıntılara ve tahminlere. En büyük ve bence olursa bomba olacak bir tahmin var. GTA 6'ya sporların ekleneceği. GTA 5'te biliyorsunuz ki biraz tenis oynayabiliyorsunuz. Diğer GTA'larda da basketbol, vücut geliştirme gibi mini game diyebileceğimiz spor aktiviteleri var. Çok da güvenilir olmayan söylentilere göre GTA 6'ya futbol, basketbol gibi sporların ekleneceği ve ciddi şekilde oynanacağı gündemde. Hatta bazıları bunların yetişmeyeceği için ertelendiğini falan söylüyor. Yani bana çok olası gelmedi ama Rockstar biliyorsunuz ki yarış oyunlarını resmen öldürdü. Yaparsa da bu adamlar yapar. Bu arada bu söyleyeceğim sızıntılar size mantıklı geldi mi? Mutlaka yorumlara yazın. Orada bir tartışalım. Bir diğer söylenti ise canlı ve devamlı güncellenen harita. Haritada devamlı olarak biz orada olmasak bile bir aksiyon olacak. Kasırgalar, toprak kaymaları gibi doğal afetler vesaire. Bunlara NPC'ler de duyarsız kalmayacak ve belli tepkiler verecekler. RDR2'nin gelişmiş bir versiyonu gibi düşünün. RDR'de her NPC'nin bazı rutinleri vesaire var. Bunda ise rutinlerin dışında da bir şeyler yaşayacaklar ve biz orada olmasak bile yaşayacaklar. Bu da bayağı bir bug ve yapay zeka problemini beraberinde getiriyor tabi.
Bir önceki söylentide olduğu gibi bazı kişiler bunu başaramadıkları için ertelendiğini savunuyor. Bakalım göreceğiz artık. Oyun çıkmadıkça insanlar bir şeyler türetiyor ve ne doğru ne yanlış bilemiyoruz. Belki de çok abartıyoruz, bilemiyorum. Ama Rockstar şunu bilmeli ki oyun her ertelendiğinde beklenti bir çığ gibi büyüyecek. Umarım altında kalmazlar. Tamam, biliyoruz Rockstar'ın oyun yapma felsefesi kusursuz olması. Ama yani tarihte hiçbir oyunu hızlı çıkarmak için acele etmediniz abi. GTA 4, GTA 5, Red Dead Redemption 2 hepsinin ortak noktası defalarca ertelenmiş olmaları. O yüzden yine bekliyoruz, yine bekliyoruz. Ve beklediğimize değmesini umuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Fark ettiyseniz videoyu olabildiğince kısa yapmaya çalışıyorum. Öyle lagaluga uzatmalar falan koymuyorum. Siz de lütfen bir beğeni ve abone ile bana destek olun. Kendinize iyi bakın.